Şimdi Nefes gazetesi diyeceğiz. Nefes bu nasıl tasarruf diyor, ünlemi de ekliyor. Bakan Şimşek mecliste öncelik tasarruf dedi ama uyan yok. AKP'li belediyeler tasarruf genelgesini unutup fincandan futbol topuna kadar on binlerce hediyelik eşya satın aldı. 115 milyon TL'yi sokağa attı. Sayıştay raporları hepsi AKP'li olan Trabzon, Elazığ, Kocaeli, Düzce, Bingöl ve Ankara'nın Sincan ve Altındağ belediyelerindeki savurganlığı gözler önüne serdi. Trabzon Belediyesi 1.3 milyon TL'ye etkinliklerde dağıtılmak üzere yemek, 141 bin TL'ye de altın almış. Bingöl Belediyesi 372 bin TL'yi hediyelik eşyaya vermiş. Sincan Belediyesi oyuncak, termos, ajanda, fincan takımı, kalem seti, futbol topu ve masa lambası gibi kalemlere tam 63 milyon TL harcamış. Bu Mahir Bağış'ın haberi Nefes gazetesinde. Az önce de aktardık meclisteki Bakan Şimşek'e gösterilen protestoları, yapılan protestoları. Nefes gazetesi bunu da siyasette özlenen manzara olarak haberleştirmiş. Ağbaba pankart gösterdi, Şimşek gülmeden yapamadı diye de eklemiş. Bütçe müzakerelerinde sıra Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaydı. Meclise giden Bakan Mehmet Şimşek protestolarla karşılandı.
Unutmuş olabilirsiniz bu sözleri, size bir hatırlatalım. Bu para en büyük paramız, bunu alamıyor Sayın Bakan.
Sayın Bakanım, bu 10 euro, bu da 485 tane Sayın Bakanım.
Kemer sıkıldık artık, sıkılacak yer kalmadı, iş kalmadı. Açlıktan herkesin nefesi kokuyor Sayın Bakanım.
Türkiye'nin belki de en tartışmalı iki alanı ekonomi ve adalet ve bütçe müzakerelerinde sıra Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaydı. Muhalefet Bakan Mehmet Şimşek'i böyle karşıladı. CHP'li Ali Karaoba 1 liralardan yaptığı 10 euronun karşılığı olan 485 lirayı Mehmet Şimşek'e hediye etmek istedi.
Bakın 485 tane, burada sadece 10 euro var. Avrupalı genç 45 dakika çalışıyor bunun için. Bizim gençler bunun için 4,5-5 saat çalışıyor. Emekliye her gün bu kadar veriyorsunuz. Yani paranın değerini o kadar düşürdünüz ki paranın geldiği nokta bu arkadaşlar. Bugün büyük büyük rakamlar konuşacaklar ama bunu görmüyorlar. Bunu görmüyorlar. Emekliden, asgari ücretliden, köylüden çıkarıyorlar.
CHP'li Veli Ağbaba PTT pulunun bile en büyük banknot olan 200 lirayla alınamadığına dikkat çekti.
Mehmet Şimşek'i hatırladınız sanırım. Aynı şeyleri tekrar ediyorum. Pul fiyatı 210 TL. 210 TL. Bu da 200 TL arkadaşlar. En büyük para birimimiz. Para pul oldu. Bakın para pul oldu. Bu para bunu alamıyor. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Maalesef parayı pul ettiler.
Ve tepkilerin ardı arkası kesilmedi. Yüksek enflasyon, Türk lirasının değer kaybı ve düşen alım gücü. Muhalefet Mehmet Şimşek'e verdiği ama tutamadığı vaatlerini hatırlattı.
Bakanlar değişmiş, verilen sözler değişmemiş. İşçi, dar gelirli, çiftçi, esnaf hepsi perişan durumda, borç batağındalar.
Bu manşeti gören CHP'nin, Mehmet Şimşek CHP'nin bakanı sanar ama Mehmet Şimşek AK Parti'nin bakanı ve kendi medyası bile Mehmet Şimşek'in iktidarın uygulamış olduğu politikaya inanmıyor.
Geçen sene emeklimiz ne yaşadıysa 2026 yılında daha beterini yaşayacak. Gelen yıl giden yılı aratacak.